Okan Bey, izin girişlerim üç kişiyle çakışıyor ve Kaan Bey'le çözemedik bunu. İK olarak bu çakışmayı destekliyor oluyoruz. Bununla ilgili yeni bir proje geliştiriyor olduk. İzni kendinden daha üst seviyede bir çalışanla çakışan çalışanlarımız için yemekhanenin olduğu kata bir dekor kuruluyor olacak. Çalışanlarımız o dekorun önünde resim çekilip sosyal medyaya tatile çıkmış gibi koyuyor olacak. Alaçatı ve Amalfi sahillerinin dekoru yapılıyor olacak. Her kata iki tane leğen ve soğuk su koyuyor olacağız. Kadınlar için pembe, erkekler için mavi. Günde altışar dakika ayaklarınızı soğuk suya sokuyor olabileceksiniz. Bu yeni sistemle çalışanların maaşının dört katı tutarındaki tatillere çıkmasını engelliyor olmayı hedefliyor oluyor. İzni çakışan çalışanlarımız izinlerini Aralık ayında kullanıyor olacak. Başka çözümsüzlüğe kavuşturulacak sorunun kalmadıysa akşam için hazırlanmak istiyor. Çalışanına en değer veren İK ödülünü almaya gidiyor olacağız. <laughs>